Herkese merhabalar. Ee, ev tutma, neden taşındık vesaireyle ilgili çok soru gelmiş gerçekten. Aslında biz normalde e, caddede oturuyorduk. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Benim oğlum olduktan sonra çalıştığım için Çekmeköy'e taşındık. Aslında ilk taşınmadık. Evimizi yaptırdık, böyle sıfırladık falan. Hani bebişimiz geliyor ya, her şey minnoş olsun diye. Ee, sonra e, doğumdan önce zaten tadilat sürecinde yaklaşık iki ay annemde kaldım. Doğumdan sonra da bir üç ay kaldım. Böyle acayip yani. Full annemleydik. Annem oğluşa alıştı falan. Yani Altuğ'a. Ee, biz bu süreçte ben işe başlayınca eşim oğlumu götürüp getirecekti ya da annem gidip gelecekti. O kadar zor oldu ki ne annem Altuğ'un uyanmasına kıyabildi ne de biz annemin o kadar yolu gidip gelmesine, yolda vakit kaybetmesine kıyabildik. Sonra biz Çekmeköy'e taşındık, taşınış o taşınış patladı gitti. Sonra e, tabii artık çocuklar oldu, büyüdü. Biz o aileyiz, minnak oldu. Biz on senedir yaklaşık Çekmeköy'deyiz. E, ben son bir senedir çalışmayınca aslında bizim hep taşınmamız gündemdeydi ama annemlerden bir türlü ayrılamıyoruz çünkü çok rahat bizim için alt katta olması. Yani benim annemler mutfağım gibiydi böyle. Hani yedi yirmi dört birlikteydik. Babam Paris'le aşırı ilgili. Zaten aşırı severler hayvanları. Çocuklar deli gibi böyle dedesine gitsinler, orada yaşasınlar. Annem öyle. Biz yedi yirmi dört iç içeyiz ama hani bu rahatsızlık veren iç içelik değil. Eşim bu durumdan çok memnun. Çünkü hani biz isteyince gidiyoruz. Annem öyle çat kapı kapıyı açıp giren bir kadın değil. <laughs> Laf sokmadım herhalde bazı kayınvalidelere. Yani. Ee, sonra dedik ki artık bu eve sığamıyoruz. Kendi evimiz caddede, çocuklarımızın okulu Çekmeköy'de. Bir, bir şey bulmamız lazım. Aslında kendi evimize gitmeyi aşırı istiyoruz. Fakat kendi evimize gidersek de bu sefer çocukların okulunu değiştirmek zorunda kalacağız. Okul değiştirmek istemiyoruz. Aşırı mutluyuz bu okulda. Ee, dedik ki o zaman ne yapalım? Bu taraflarda bir ev bakalım. Maalesef caddeye okul sürecinde gidemeyeceğimizi anladık. Bu taraflarda bakalım deyince de Çekmeköy'ün etrafında aradık falan. Sonra ev maceralarımız başladı. İlk şu anki evimizi çok beğendik ama emlakçı bizi yedi yedi. Neyse hadi onları izleyin siz. Ben açıklamalarını yazacağım. Bye bye.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün ev görmeye gidiyoruz. Evet, ev göreceğiz. <laughs> Bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Yayınlarım, yayınlamam ama bir çekeyim ben yine dedim. Böyle yalnız patates, aşkım bak patates gibi çıkıyorum ya. <laughs> Maskelerimiz okey. Karı koca yan yana oturması yasakmış ama yatakta yan yanayız yani. Bir tuhaflık var bu işte. O zaman bay bay. Görüşürüz yollarda.
Buradan değil miydi ya?
Evet orada. Tabela var bak. Sonra İstanbul.
Bakarlar tezgahlar, masalar.
Ya da video çekeyim en iyisi.
Ya ben de çok seviyorum yemek yapmasını bu arada. Yani kötü söylüyorum, algılamayın yani.
Ben severim. Severim estağfurullah.
Evet.
Burada bir odamız var.
Evet. Yani şimdi burada tabii mutfakla esasında bu ev...
Evet. Çok Çok güzel. Emlakçı yedi bizi yedi. Emlakçı bizi yedi. Yani ev sahibine ulaşsam diyeceğim ki bu emlakçıyı aradan çekin. Bu ev vermemeye uğraşıyor. Site çok güzel. Ev bakımsız, bakım yapmak <laughs> lazım ama emlakçı bizi yedi.
Emlakçılara sordum ben işte. Böyle samimi muhabbet edelim. Ne kadar boş diyor? üç aydır boş diyor mesela. Hep boş evler. Ya burası için demedim ben.
Yok, daha şöyle söyleyeyim, ilana girdik, daha bak güncellemedik, yayında daha.
Bizim gezdiğimiz. He. Anladım. Aha.
Yani bir ay falan ya oldu ya olmadı.
Burası belki hani çabuk gidebilir. Biz hani baktık şimdi oraya diyor.
O şeyden dolayı olabilir.
üç aydır üç aydır.
İnsanlar böyle sıkıyor
Biz de oluyor işte.
Evet. Evet.
Selam herkese.
Çıkıştan çıkın, sonra sağa dönün.
Bugün ee, yani normalde asla dışarıya çıkmıyorum ama diş ameliyatım olduğu için dışarıya çıkıyorum. Aynı yol üzerinde e, kedi kuaförümüz var. Oraya kedimizi götürüp tıraş ettireceğim hazır gitmişken, çünkü tam tüy dökülme zamanı, hayvan delirdi. Haklı olarak o da delirdi. Ondan sonra da ev bakmaya gideceğim ve bu sefer yalnız gideceğim çünkü eşim Amerika'da.
altı virgül altı kilometre sonra Ankara Döküm Köyü'ne doğru çıkıştan çıkın.
Ee, yani bilmiyorum. Ee, baktığımız evlerin hepsi kiralanmış. Ben de diyordum ki e, nasıl olur yani bu koronada hani kim çıkar dışarıya? Oysa ki herkes dışarıda, şu an trafik deli gibi. İnanamıyorum yani ve ben tamamen diş sancım, ağrım, korkunç aftlarım, enfeksiyon olduğu için çıkıyorum. Hızlıca yanıt alayım diye. Çıkmışken yol güzergahımda olan şeyleri yapacağım. Yani oyalanmayacağım. Ev görmeye gideceğim yerde de efsane önlemler almışlar. Ee, öncelikle ben gitmeden önce evi güzel dezenfekte ediyorlar. İşte benim ekipmanımı da sağlıyorlar yoksa falan filan ama bende hepsi mevcut. Öyle yani. Ee, hadi görüşmek üzere. Kedişim sustu galiba. Şimdi ben caddeye doğru go. Bye bye. Evet. Sylvester aldım. Ama biraz böyle ürkmüş, kıyamam. Gidene kadar ağlıyordu, şu an ürkmüş. Şimdi de evi görmeye geldim. Emlakçıyı arayacağım, bakayım neredeymiş. Ay çok korkunçum. Böyle bir vlog yayınlar mıyım hiç bilmiyorum gerçekten. Site böyle girişi. Şurada marketi falan var. Böyle binalar var. Vakıf G O, Hak G O yapmış. Bakalım. Bakalım nasıl bir site. Burası ebeveyn.
Evet.
Hı. Var.
<laughs> Çıkamamışlardır.
Onun için girdim eve, onun için girmedim eve.
Genelde öyle oluyor ama biliyor musunuz? Zaten biz yazın genelde yazlıkta olduğumuz için. Evi beğendim ama yani benim çocukların okulu Çekmeköy'de. Çekmeköy geliş trafiği çok kötü. Otobandan bağlantı yok. Otobandan bağlantı olmadığı için her gün bu yolumu çekeceğiz. O yüzden gerçekten bilmiyorum. Site muhteşem, evin içi muhteşem. Lüks istediğimiz gibi. Ambiyansı güzel, etrafı güzel ama yani Çekmeköy'le muhatap kalacağımız için Çekmeköy yolu çok kötü. Geçiş yolları çok kötü. Yani istediğimiz düzeyde değil. Yoksa site güzel. Sonraki ev turunda görüşmek üzere, ev macerasında. Bay bay. Yine üzgündüm. Nasıl? Biz yine gidiyoruz. Sesim geliyor mu? Biz yine gidiyoruz yasaktan önce. Saçımı mavi yaptım. Daraldım. <sighs> Hadi gidelim. Bakalım. Hangisi acaba iki artı bir mi? Zaten yoktu ki.
Bahçe katların hepsi iki artı bir mi?
üç artı birler kiralık olmaz burada kolay kolay. Olur da dört bin beş yüz beş bin bandında falan olur yani.
Hmm. Hmm.
Kaç metrekare net şimdi?
Buran mı?
Net.
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Fırın ocak fırından olmaz, bulaşık makinesi var. Ee,